Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün sizinle tek renk, tek sırada yapabileceğiniz bir oya modeli paylaşacağım. Bir oya modeli yapacağız. Ee, hemen yazmamı ve ipimi söylemek istiyorum. Yazmam Cenk marka. Ee, kodu da muhtemelen ikidir. Yine Altın Başak'ta iki numara ipi alıp birebir aynı rengi yakalayabilirsiniz. Tığ olarak yirmi bir numara tığ kullanacağım. Bakın şöyle. Fıstıklı, sıralı ve tek sırada giden bir model yapacağım. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizin için en yüksek kalitede videolar çekmeye özen gösteriyorum. Eğer videonuzda bir bulanıklık varsa sağ üst köşedeki üç noktaya tıklayıp oradan kaliteye, kaliteden gelişmişi seçip oradan da bin sekseni seçerek yüklediğim videoyu en yüksek kalitede izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca videoda alt yazı varsa şurada C C yazan bir yer olması lazım. Oraya tıklayarak alt yazıyı kapatabilirsiniz. Tığlamam iki zincirde bu arada. Tığlama için de YouTube'un arama çubuğuna oya sandığım tığlama yazarak benim bu işlemi nasıl yaptığımı öğrenebilirsiniz. Evet, şimdi ipimi tığıma sabitledim ve tığ battımdan girdim. Bir tane zincir çektim. Şöyle iki tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyorum. Tığımı iki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısından girdim. iki, iki, iki alarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Tekrardan iki defa dolayıp aynı yere giriyorum. iki, iki, iki alarak çıkardım. Bir zincir çektim. Arka tarafı çevirdim. Buraya sık iğneler yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu şöyle tığ battı tepesine, trabzan tepesine yaptım. bir, iki, zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekip ön yüzü çevirdim. Şimdi buraya fıstık yapacağım.
Zincirimin altından girdim, ipimi aldım, dibinde bir zincir çektim. Bakın iki tane oldular. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane ilmek topladım bakın. Tığıma dolayıp hepsini birden tığımdan çıkardım. Sıradan sayıyorum. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Üçüncü sık iğneye battım ve kapattım. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim ve yine zincirimin altından girdim, ipimi aldım, dibinde bir zincir çektim, uzattım, iki tane oldular. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Hepsinden birden çıkardım. Yine sıradan sayıyorum. bir, iki, üçüncüye battım. Kapattım. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Yine fıstık yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Tığıma dolayıp hepsinden birden çıkardım. bir, iki, üçüncüye yani sonuncuya denk geliyor. Batıyorum. Kapatıp bir zincir çektim. Şimdi baştaki gibi iki tığ battı uzunluğunda örümcek yapıyorum. Ve sıradan sayıyorum. bir, iki, üçüncü tığ battıya girdim. Kapattım. Bir zincir. Tekrardan iki tığ battı uzunluğunda bir örümcek yaptım. İki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. iki, iki, iki alarak çıktım. yedi tane zincir çektim. Tekrardan iki defa dolayıp aynı yere batıyorum. Yine hepsini ikişer seferde çıkardım. Bir zincir çekip oyamızın tersini çeviriyorum. Buraya on tane sık iğne yapıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu da şöyle trabzan tepesine yapıyorum. Ve dokuz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ön yüzü çevirip buraya fıstığımı yapıyorum. Ee, buranın aynısı arkadaşlar. Şimdi ben kamera arkasında oyamı büyütüp ütüleyip size göstermek istiyorum. Evet, bakın oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde. Çok güzel oluyor. Bunu hangi renge yaparsanız yapın çok güzel oluyor ve ütülendiğinde böyle kalıp gibi duruyor. Ben çok beğeniyorum bu modeli. Ee, daha önce de böyle gül kurusu gibi bir renge yapmıştım. Bu sefer de böyle yeşilde denemek istedim. Gerçekten çok güzel. Benim çok sevdiğim modellerden bir tanesi. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beğendiyseniz mutlaka e, yorum ve beğenilerle bana destek olun arkadaşlar. E, başka bir söyleyeceğim bir şey kalmadı sanırım. Sormak istediğiniz, söylediklerimin dışında sormak istediğiniz bir şey olursa da yorum kısmında sorabilirsiniz. Evet, böyleydi. Bakın çok güzel.
Evet, benden bu kadar. Birlikte yapacaksak şimdiden kolay gelsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.